Bize şey yapacaksın.
Hı?
Buyurun.
Ne yapacağız abi?
Hoca olarak anlat bakalım.
Abi şimdi diyecekler ki Nihat yine...
Nihat Doğan'dan.
Hı.
Buyurun. Bize 4-3-3, 4-2-2 tabii.
Bunu tekrar silebiliyor muyuz abi?
Aynen şey de ver.
Kaleyi böyle mi yapalım?
Aynen kaleyi öyle yap. Nihat Doğan'dan taktik. Ne oynatıyorsun takıma şimdi sen?
Şimdi önce bir şey söyleyeyim.
4-3-3 mü? 4...
Ben gelmeden takımın oyun taktiği şuydu abi.
Neydi söyle bakayım.
Kaleci. Önemli değil abi.
Tamam.
Sağ bek. Stoper, stoper. Sol bek.
Sol bek.
Takım dizi hemen önünde. Sağ açık. Orta saha, orta saha, orta saha.
Orta saha, orta saha, sol açık.
Santraforlar burada abi. Hatta şöyle de değil yani onlar 4-5-1 oynuyorlardı. Bu yani buraya bu kadar gelemiyordu takım yani.
<laughs> Tamam ben orada.
Dedim ne yapıyorsunuz kardeşim abi dandum vuruyoruz diye. Tabii çocukların özgüveni yok tabii normal yani.
Ah bu nasıl ya?
Silelim abi.
Evet abi. Şimdi sen geldikten sonra takım ne yaptı peki? Nasıl bir taktik verdin?
Biz takımı aldık yine kaleciyi buraya koyduk. Sağ bek, stoper, stoper, sol bek. Önde basıyoruz abi. Tam sağ pres yapıyoruz.
Oo, bayağı bir orta sahaya yakın oynatıyorsun yani defans.
Evet, evet, evet. Ondan sonra hatta bazı maçlarda da mesela bu ikinci maçta şöyle oynadık.
He he.
Bu maçta 3 önde orta sahanın önünde.
He. Tamam.
Hemen, evet hemen 4 diyoruz abi. 4-3 3'e dönüyoruz abi.
Evet.
Ondan sonra yani hep hücumu düşünüyoruz abi.
4-3-3 olarak oynuyorsun.
Bizim için defans mefans yok yani.
Evet. Peki Evren kaldırıyor mu bu forveti, bu takım forvetini?
Şimdi Evren şimdi şöyle ilk maçlarda kaldıramıyor.
Evren de yaşlı çünkü.
Yani ilk 5-6 maçta kaldıramıyor. Haklı çünkü Evren abi 40 yaşında adam hani alıp ve 38-40 yaşında adam alıp tek başına şuradan gidecek durumda değil ama biz taktiği değiştirdikten sonra 3-5-2 yapıp önde bastıktan sonra devamlı Evren burada oynarken yani şu alanda oynarken şimdi burada oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada oynayınca da ne oluyor? Şu alanda 30 metrede daha güzel işler yapıyor ve inanılmaz mesela 35 metreden atıyor. Ya tabii yani çok iyi işler, doğru işler yapmaya başladı.
Vallahi. Peki şey nedir onun adı? Yani kanatlardan mı daha çok mesela sizin şey nedir o? Kontrat?
Rakibe göre yani ilk 15 dakika basıyorsun bize her şey yani araya bırakıyoruz kanatlardan sağ açıktan sol açıktan ortalar yapıyor.
He, değişiyor. Aynen.
Eğer rakip kapanıyorsa mesela devamlı oyunu kanatlara açıyoruz. Yani rakip kapanmış şimdi gelmiş sen nefes aldırmıyorsun adamlar ceza alanında bu sefer onlar çıkamıyor. Ne yapacaksın aradan ya Evren'le uzaktan vuruyoruz abi ya da kanatlara yığıyoruz oyunu.
Hı hı.
Sağdan soldan ortalarla iki tane de uzun uzun çocuğumuz var onlar kafayla mafayla işi bitiriyoruz abi.
Vay Nihat'ıma bak be. He? Ne? Oynayacak mı kendinde?
Ne?
Kendinde oynayacak mısın?
Yok abi ya.
Niye? Bu takımda oynayabilirsin.
Ya ben ya oyun ya şimdi
Ya büyüklerde. Hem daha genç. Sen şey çünkü takımı çalıştırıp oynayan hoca şeyler de var.
yok oynamıyorum. Yok ya oyun yorar bizi abi.
Öyle mi?